Evet, biraz da eğitimden konuşalım, eğitim hakkında konuşalım. Efendi kardeşlerim, Rabbimizin ilk emri oku. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifinde sizin en hayırlınız okuyan ve okutanınızdır. Oku ama neyle oku? Seni yaradan Rabbinin adıyla oku. Mevlid-i Şerif'te Allah adını zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula buyuruyorlar. O zaman bize vacip olan Rabbimizin adıyla okumaya başlamalıyız. Eğitim sisteminde bunu kurmalıyız. Eğitim sistemini böyle başlamalıyız. Böyle yüceltmeliyiz. Böylece ahlak derslerine insanları yönlendirmeliyiz. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor Hazreti Ali. Görüyoruz ki günümüzde milli eğitim ve öğretim, milli eğitim olmaktan çıkmış, milli öğretim olmaya geçmiş, milli öğretimde herkese diploma vermiş, ahlaki değerleri insanlara yeterince bildirmediği için sadece diplomalı, cahil, edepten yoksun, ahlaktan yoksun, büyüğüne hürmet etmeyen, küçüğünü sevmeyen, insanlardan ar etmeyen, <clears throat> haya ve edebini, izzet ve iffetini düşünmeyen bir nesil yetişti. Çarşılarda, pazarlarda, otobüslerde nasıl nesil yetiştirdiğimizi görüyoruz. Öğretim bir şey kazandırmaz. Eğitim kazandırır. Eğitimin başı da ahlaki değerlerdir. Toplumsal ahlaki değerlere önem vermeliyiz. Örf ve adetlerimize dinimizin vecibeleriyle beraber ehemmiyet vermeliyiz ki milli eğitimde ön plana çıkalım. Milli öğretimde dehalar yetiştirelim. <clears throat> Milli eğitimde ön plana çıkmak için bazı örnekler vermek lazım. Mesela Japonya öğretime başladığı zaman 4 yıl eğitim değerlerinden çocuklara empoze fikirleri empoze ediyor. 4 yıl. Neden? Ahlaki değerler ve toplumsal değerlerini çocukların beynine yerleştiriyor. 4 yıl sonra diğer derslerle imtihan ediyor. Sınav yapıyor. Biz de birinci sınıfta gel A, B, C'yi öğren.
Zaten birinci sınıf çocukları 20-25 kişiyi bir öğretmenin emrine veriyorsun. Sen evde bir çocuğu zapt edemiyorsun. Öğretmen 25 kişiye zapt ediyor. Yetmemiş gibi de öğretmen çocuğu hakaret edemiyor. Çocuğa hakaret etmesini tabi istemiyoruz ama çocuğa bir şey diyemiyor. Terbiye veremiyor. Çocuğu korkutamıyor. Çocuğa bir şey dediği zaman, kulağını çektiği zaman ebeveynler gelip çocuğa, ma benim çocuğuma niye efendime söyleyeyim hakaret ettin veya benim çocuğumun niye kulağını çektin? Belki hakaret lafı biraz bahas katacak ama onu azarlamak adı altında diyelim. Otur evladım, sus evladım. Başını çatması lazım öğretmenin. Talebe de bu öğretmenden saygı, önce korkaklık korkması, sonra da saygı göstermesi lazım. Sen benim çocuğumu korkutamazsın diyor. Nasıl eğitecek 30 tane çocuğu, 25 tane çocuğu öğretmen? Eğitim sisteminde bu olmalı. Örnek vereceğiz. <clears throat> Bizim ecdadımız böyle örneklerle dolu. Muhammed Fatih Hazretleri'ni Akşemseddin Hazretlerinin emrine verdiler, bunu yetiştir diye. Akşemseddin Hazretleri Muhammed Fatih Hazretleri derslerine çalışmadığı zaman veyahut da azdığı zaman, söz tutmadığı zaman azarlar. Fakat Muhammed Fatih Hazretleri benim babam padişah, seni padişaha şikayet ederim der. Babama şikayet ederim der. Akşemseddin de padişahın huzurunda böyle bir davaya çıkmaktan haya ettiği için sükût durur. Fakat öyle bir zamana gelir ki Muhammed Fatih Hazretleri söz dinlemez. Söz dinlemediği gibi hocasının da efendime söyleyeyim ikide bir babasını hatırlatır. Babama söylerim seni, padişaha söylerim seni diye. Dayanamayan Akşemseddin bir gün padişaha durumu bir münasip zamanda izah etmek ister ve padişahtan izin alır, huzuruna gider. Padişahım der, bir maruzatım var. Muhammed Fatih'e azıyor, derslerine çalışmıyor. O tabi o zaman Mehmet, Şahzade Mehmet diyor, Muhammed Fatih biz diyoruz. Şehzade Mehmet <clears throat> derslerine çalışmıyor, azıyor. Efendim bir şey dediğince benim babam padişahtır diyor. Padişah bu halde Murat Han Hazretleri ayağa kalkıyor. <clears throat> Yarın diyor ben oraya geleceğim, kapının önünde o öyle dediği zaman ben içeri gireceğim. Ve sen bana tokat vuracaksın. Padişahım, sultanım etme eyleme, böyle bir yükü bana yükleme dese de hayır bunu yapacaksın. Nihayet ikisi anlaşırlar. Muhammed Fatih Hazretleri derslerine yine çalışmaz. Yaramazlık yapınca Akşemseddin Hazretleri azarlar. <clears throat> Azarlayınca Muhammed Fatih Hazretleri Seni babama söylerim, benim babam padişah. O arada babası içeri girer. Anlaşmalı olduğu için Akşemseddin, sen kimsin buraya giriyorsun? Ben padişahım, buraya benden izinsiz padişah giremez der. Bir tokat Sultan Murat Han'ın suratına vurur. Allahu Ekber. Muhammed Fatih Han korkarak, Muhammed Şehzade Mehmet korkarak hemen usul zaman dize çöker dersinin başına. Mübarek yüzünü böyle göz kırpar, karşılıklı gülüşürler, çıkar gider. Muhammed Fatih Han bir daha babam padişahtır diye güvenmez, ona öyle ihmal verir. Biz ne yapıyoruz? Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyen Hazreti Ali'nin sözüne öğretmenlerimize itibar etmiyoruz da benim çocuğuma vuramazsan, benim çocuğumu azarlayamazsan, rencide edemezsen diye bir de hem haylazlığının yüzünden çocuğa kızmıyoruz, öğretmenin yakasına sarılıyoruz. Nasıl eğitecek senin çocuğun? Öğretmenin de ne kadar eğitimli olduğu da malum yani, öğretmene de bir şey demiyorsun. O da çünkü aynı zihniyette yetişmiş, laik zihniyette yetişmiş, besmelesiz bir okulda yetişmiş, diz üstünde oturmamış, sıralarda oturmuş, kadın erkek karışık okumuş. O da laşka yetişmiş olabilir. Ama olgun bir yaşa gelince insan bazı şeyleri, ahlaki değerleri kazanır, onları efendime söyleyeyim vecibesiyle yapmaya çalışır. Yani 5 yaşında, 7 yaşında, 10 yaşındaki bir çocukla 30 yaşında bir öğretmeni de bir tutamazlar. Muhakkak ki o bir değerlere sahip olmuştur. En azından o değerlerle yetişmese büyüğünü bilip küçüğünü de bilmek zorundadır tecrübesinden. Yine bir örnek daha vereyim Mehmet Fatih Han Hazretleri'nin eğitim sisteminde. <clears throat> Molla Hüsrev Hazretleri bir gün efendime söyleyeyim saraya girerken yanında bir zat vardır. Uzun boylu, iri cüsseli, elinde de bir baston, kızılcık çubuğundan yanında girer. Bu gelen zat Molla Gürani Hazretleri'dir. Onunla beraber girer. Muhammed Fatih Han Hazretleri o zaman da çocuk, babasının yanında Molla Gürani'yi birden görünce öyle heybetli elinde çubukla babasının eteklerinin yanına sarılır. Biraz da böyle arkasına geçer, yandan bakarcasına bakar. Hoş beş konuştuktan sonra Muhammed Fatih Han Hazretleri sorar. Hocam bu elinizdeki ne? Der ki bu kızılcık çubuğu evladım. Yaramazlık yapan talebeleri bundan yola getiriyoruz. Rivayet edilir ki o günden sonra Muhammed Fatih Han Hazretleri o çubuktan korktuğu için Molla Gürani Hazretleri'nin derslerinde hiçbir aksatma meydana getirmemiş ve hiçbir azgınlık yapmamıştır. Padişah da sen benim çocuğumu çubuğundan nasıl korkutursan çıkışmamıştır.
İşte o çocuk 21 yaşında İstanbul'u fethetmiştir. O çocuk 7 tane yabancı dil bilmiştir. İşte o neslin evlatları, öyle yetişen evlatlar 12 yaşında 4. Murat Han Bağdat'ı fethetmiştir. 12 yaşındaki çocuğa 2 tane koyun versen birini kaybeder. O taramat hale gelmişiz. Onlar da çocuktu, bu da çocuktu. O ama eğitim sisteminden aldığı ders önemliydi. 600 yıl aynı soydan insanlar bir devleti, devleti aliyeyi ayakta tuttu. Neyle tuttu? Aldıkları eğitimle. Bu nasıl eğitimdi? Tekke ve zafiye eğitimiydi. Çocuklar 4 yaşında dizüstü oturmayı öğrenirdiler. 5 yaşında okumayı, Kur'an-ı Kerim okumayı, Arapçayı öğrenirdiler. 7 yaşında Arapçayı ana dilleri gibi bilen çocuklar vardı. Neyle vardı? Eğitimle. 7 yaşında binlerce hafizler vardı. Şimdi sen 7 yaşındaki çocuğa çarpım tablosunu ezberleten sen niye? Ne anne baba eğitimin üstüne duruyor, ne de öğretmenler eğitimin üstüne duruyor. Böyle bir eğitim ne kadar diploma verirsen ver, ahlaki değerler üzerinde bir şey veremezsen toplum ortada. Ahlaki değerlerimiz bu aşamaya göre yıpranmış bir durumda. Bu aşamaya göre toplum her geçen gün ahlaki değerlerini kaybetmiş, ahlaksızlaşma, bunun yanında da 2 tane, 3 tane, 4 tane <clears throat> üniversite bitiren insanların varlığıyla çoğalmaktadır. Şunu biliniz ki nesline merhamet etmeyene hiç kimse merhamet etmez. Arkadan gelen nesil önden giden neslin daha fazla edebinde, daha fazla ahlakında ve daha fazla ilminde olmazsa geleceği o milletin karanlığa düşer. Al sana Avrupa topluluğu. Al sana yeni yetişen gençliğin caddelerdeki hali, anasına koca karı babasına moruk deyip anasına babasına bakmayan bir nesil, hocasına öğretmenine itaat etmeyen bir nesil, öğrencileriyle beraber, dikkat edin, öğrencileriyle beraber yürürken öğrencilerin öğretmenlerinden önce söze karışan bir nesil, öğretmenlerinden önce koşan bir nesil var.
Büyükten önce gidenin ömrü kısalır. Ahlaki değerlerine değer vermeyen toplumun da bekası son bulur. Devleti ne kadar yüce olursa olsun yıkılır. Allah bizim devletimizi yüceltsin. Devletimizde yeni yetişen neslimizi ahlaki değerler üzerinde yetişmesini nasip eylesin. Devletimiz ve milletimizin bekası için lütfen toplumdaki çoluk çocuğumuza, evdeki çoluk çocuğumuza, her tarafta kendimiz edepli ve erkanlı yaşayarak yaşatmayı nasip eylesin. Bizler hayali, edepli, ahlaklı yaşarsak çoluk çocuğumuz da hayali, edepli, ahlaklı yaşar. Çoluk çocuğumuzu internetin başından, telefonların başından almalı, ahlaki değerlerle onları belemeliyiz. Ama ahlaki değerleri önce biz okuyup öğrenmeli, yaşantımıza da dökmeliyiz. Allah neslimiz ölene kadar nefsimizi, kıyamete kadar neslimizi İslamiyet'e hadim eylesin. Vatanımızı, milletimizi ahlaki değerlerine sahip çıkan gençlerle geleceğe, atiye kadar, kıyamete kadar devam etmesini nasip-i müyesser eylesin diyoruz. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.